Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye Hero Öğreniyorum serisinde bugün Alistar oynayacağız. Alistar'la alakalı hiçbir şey bilmiyorum ve şöyle güzel bir şey de oldu. Adamlara gank gittik. Adamların kırmızısına bir daldık. Öldü o herhalde. Aynen güzel. İlk kanımızı döktük böyle. Video çeşi birazcık daha erken açabilseydim güzel olacaktı ama açamadım. Yanımda Samira var. Karşıda e, Malphite ve oradan gitme yavrum. Malphite ve Darius var. Güzel bir karşılaşma olacak diye umut ediyorum ama şöyle bir sıkıntı var ki ben Alistar'ı daha önce hiç hiç oynamadım. E birazcık da dayak yedik ama olsun. Alistar Samira olarak güçlüyüz ya. Benim işte Q'umla beraber e, Samira içeri dalar falan böyle. Samira aslında bayağı bir e, nerf falan yedi ama hala da güçlü diye biliyorum ben. Alistar'ın en sevdiğim yanı da abi şu canının yenilemesi ya. Neydi bunun? Zafer Narası. Abi çok güzel bir pasif ya. Hero hakkında hiçbir bilgim yok yani. Çok çok az bilgim var. Tek bildiğim kombosu da Q W kombosu ki ondan başka bir combo olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü çok basit bir hero yani. Şöyle Q W deneyeceğim. Birazcık öne çıksın. Mesela hop. Böyle. Tamam güzel. Bizim ultimiz olsaydı bu arada oraya almıştık. Çünkü güzel bir şekilde Samira pasifini biriktirebildi. Samira iyi oynuyor gibi ya. Az önce bir yere attım falan böyle Ezreal vardı yanımda. Bok gibi oynadı. Hani genellikle bok gibi oynayıp da sonra supportlarını sürekli kötüleyen insanlar vardır ya, işte öyle bir tür geldi yanıma. O yüzden birazcık tilt olmuştum. Şimdi en azından bu Samira birazcık daha iyi gibi. W Q kombomuzu yaptık. Birazdan bir de aynısını yapacağım. Birazcık geri çık yavrum. Sana böyle. Öldü bu. Güzel. Mesela girmeye devam edebiliriz ama benim e, skill'lerin dönmesi lazım. Alistar oynarken de en büyük sıkıntı şu ki abi. Skill'ler dönmüyor abi. Cooldown'ları o kadar çok fazla ki bana cooldown azaltıcı itemlar lazım ama ne alacağımı hiç bilmiyorum yani. Tamamen Allah'a emanet gidiyoruz şu an cidden. Alistar'da bugün yani ilk defa bugün başladım oynamaya. Hepsi sizler için arkadaşlar. Hepsi sizler için. Hem kendim öğreneceğim hem de sizlere öğreteceğim. Şunu da aldım buradan. Hemen pasifiyle başlayalım. Zaten az önce de bahsettik abi. Pasifi durduk yere can veriyor. Neye göre veriyor hiç bilmiyorum. Saniyesi mi var, şey mi var bilmiyorum. Birazdan okuyacağım. Şöyle base'e gidelim. Okuyalım bakalım neymiş. Alistar bir rakip şampiyonu sersemlettiğinde veya havaya savurduğunda ya da yanında bir rakip katledildiğinde bir yük kazanır. Alistar yedi yüke ulaştığında kükreyerek kendisini kırk dokuz can ve yanındaki takım arkadaşı doksan sekiz can iyileştirir. He, yük biriktiriyormuş. Yük biriktiriyormuş. Yük yedi olduğu zaman can veriyormuş. He, anladık tamam. Q'su neymiş? Q'su da abi yere yumruklarını vuruyor ve etrafındaki birimler havaya doğru e, kalkıyor. Basit bir şey. Mekanik. Bildiğin Malphite'in ultisi gibi. W'su abi toz. Toz da rakip birime veya herhangi bir birime e, W bastığınız zaman O birim geriye doğru sersemlik bir şekilde geriye doğru atlıyor, böyle gidiyor işte. İşte W Q olayı, yani W Q kombosu da buradan geliyor. Hem adama doğru atlayıp hem de şey yapıyorsun böyle, Q'la sersemletiyorsun. Şimdi fazla anlatamadım ama şimdi onu yapacağım birazdan. Birazcık hızlı olmak gerekiyor bu komboyu yaparken. Mesela şöyle. Mesela gördüğünüz gibi sıçra attı adam. Alırsın onu bence. Tamam. Zorlamaya gerek yok. Güzeldi. Güzeldi. Hashtag sıçram var bu arada. O yüzden sıçra attım. Kule altı daha gelir aslında ama altı level'i beklememiz lazım. Bakalım nasıl olacak. Aldın onu yavrum. Aha. Ben de burada büyük ihtimal öldüm. Veya ölmedim. Sıçrasını aldım. O da güzel bir şey. W'm döndü bu arada. W'm vursaydım oradan kaçardım. W'm vuramadım çünkü direkt sıçrayla kafama atladı. Hero'nun E'si de abi ez geç. E bastığımız zaman rakip birimler büyü hasarı e, alıyormuş ve birkaç saniyede birazcık hasar azaltma vardı herhalde. Belki bulaşan insanın bir sonraki saldırı rakibi bir saniyede sen ha sersemletme şeyi varmış. Doğru. Saldırdıkça sersemletiyoruz. beş yüke ulaştığında rakibi sersemletiyormuşuz. Şimdi Samira altı level bu arada. Sen nasıl öldün abi? Ben ne olduğunu anlamadım az önce. Draven yani şu item'da çok mu güçlü şu an? Cidden yani Draven şu bir tanecik item'la bize tek mi attı? Hadi be Samira. Oynarsın, yaparsın sen. Yani bu kadar basit. Samira gelmesi bence çok güzel oldu. Samira ile beraber kombola yapıyoruz. Yani üzerime falan zıplıyor. Güzel oluyor. Yoksa Alistar yani takımına çok çok bağlı bir hero. Alistar tek başına hiçbir şey yapamıyor. En azından ben yapamıyorum yani. Ultimiz de abi kırılmaz irade. yedi saniye boyunca yüzde elli beş hasar azaltma veriyor. Bu çok çok yüksek bir rakam. Hani ultiye bastığınız zaman team fight'larda cidden ölümsüz seviyesine ulaşıyorsunuz ama gerekli itemlarınız olmak zorunda. Yoksa o kadar da ölümsüz olmuyorsunuz yani. Şu mid'e geliyorum. Mid'e geliyorum. Dayan yavrum. Bana doğru baitlesen daha güzel olabilirdi aslında ama. Ultiyi de bastım. Ama hiç kimse gelmiyor. Yani niye gelmiyorlar ki? Niye gelmiyorlar? Adamların canları bir amına koyayım. Niye gelmiyorsunuz? Yani ejderi şart mı şimdi almanız? Şimdi ben bir tek uyuz olmadım değil. Samira orada ölecek bu arada. Geldim. Kaç kaç geldim. Kaç. Manan yok.
Ah! Güzel. Tamam. Nice. <laughs> Bir yandan bir an sıçran boşa mı gitti diye ağlayacaktım. Neyse güzel güzel. Item olarak şunu alacağım. Demir Solare'nin broşu. Ondan sonra şunu alacağım. Zeke'yi alacağım. Ondan sonra ne alacağım hiç bilmiyorum. Belki şunu alırım. Turbo kimyasal tankı. Ama karşı takıma baktığım zaman A D, A D, A P, A D daha çok A D var ya. Taşıyıcı elemanları zaten Draven, Irelia, şey, Jax. Onlar taşıyıcı elemanlar. O yüzden şu anlık zırh çıksam çok daha iyi olur gibime geliyor. Gir yavru, gir yavru. Mükemmelsin. Mükemmelsin. İşte bu yüzden demişim Samira'nın gelmesi çok iyi diye. Tamam. Adamı geri atacaktım ama atamadım. O Q attığı için. Yine iyi. Supportumu koruyorum. Supportuma kill veriyorum. sekiz tane asistim var. Çok güzel bir şey bu. Yani gerçek support main değilim ama yani bir support main'in değilim ama cidden yani support nasıl oynanır biliyorum. Çünkü bir A D C main olarak supportların ne yapması gerektiğini az çok tahmin edebiliyorum. O da girerim ben buna. Girin abi. Tamam. Buna öldü. Hiç sıkıntı değil bence. Aldınız ama manası yok bizimkinin. Aldınız be. Güzel. N T diyelim. Güzel. Gayet güzel. Bizim takımda Volibear var ama <laughs> sıfır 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 gidiyor adam. Karşıda Irelia var. Daha az önce bir tane asist aldı. Bunlar herhalde farmlaşıyorlar yani. Başka bir şey yapmıyorlar. Gel yavrum. Mükemmel. Bir de yardıma gidiyorum hemen. Gördüğünüz gibi abi support işte böyle oynanır. Sağa sola koşturacaksın. Takımına kill kazandıracaksın. Özellikle bir Alistar e, şey yapamadım belki ama oraya girerim ben bu arada. Güzel. Tamam oradan kaçtı ama en azından bir kişi öldürebildik. Ultimi aslında bir tık boşa harcadım ya. Hadi yavrum aç ultini. Aç ultini hızla kazan.
Helal sana ve Samira. Nerf yemesine rağmen hala güçlü ya. Harbiden hala güçlü. Hemen ejder'e gidelim. Ejder'imizi alalım. Bu Zeke'nin alma sebebim de bu arada mana ya. Manam çok bitiyor. Mana almam lazım. Ve yetenek hızı veriyor bu arada. Yetenek hızı. Benim cooldown düşmeme çok ihtiyacım var. Çünkü baksana yani tek combo yapmam için on saniye beklemem lazım. Ki zaten Hero'nun tek bir kombosu var. Onu yapmam için de on saniye beklemem lazım. O yüzden sıkıntılı oluyor. Yani zeka almam çok çok mantıklı olacak. Ondan sonra şunu alırım. Şövalyenin şeyini alırım işte. O da yetenek hızı veriyor. Ondan sonra çivili falan takılırız. Adamların fazla bir A P'si yok yani. Ahri şu an çok geride. He, mide kimse gelmeyecek mi arkadaşlar? Haydi gelin biriniz yardıma. Neyse ben bota geleyim. Midi açmayacağız herhalde. Adamlar botta. Bizim midden yarmamız lazım adamlar bottayken ama kimse gelmiyor. En iyisi ben adamlarıma gideyim yani. Ya support olarak aslında bu oyunun görevim bu. Adam yani kendi takımımın yanında oynamam lazım ama ben mantıklı olan şeyi yapıyorum. Yani midden kule açmaya çalışıyorum. Çünkü adamların üçü botta, bizim de midi açmamız lazım. Midleri kurtarmak için mecbur kalacak bottan çıkmaları ama yok, bizim takım onu akıl edemiyor herhalde. O yüzden mecbur ben onlara gidiyorum. Özellikle yapmam gereken ne var? Yani Alistar oynarken özellikle yapmamız gereken ne var diye düşünüyorum ama tek yapmamız gereken herhalde takımla oynayıp takıma, takıma kill kazandırmak ya. Yani başka çünkü Alistar yapılacağınız bir şey yok. Yani tek başınıza ne bileyim böyle taşıyabileceğiniz bir hero değil. Mesela bir Morgana değil. Hasarınız fazla yok. Tabii A P çıktığınız zaman illaki hasarınız olur ama yine de o taşıyıcı support rolünde değil. Sadece tank görevini sağlıyor bana göre Alistar. E çok basit bir hero. Yani ben ilk defa oynamama rağmen gayet güzel oynadığımı düşünüyorum şu an. En azından komboları düzgün yapabiliyorum. Ki sana tek kombosu var amına koyayım. Kanka yukarı çıkıyorsun. Bana doğru gelsen aslında var ya. Samira oynuyor ya. Samira harbiden oynuyor da çok tehlikeye atıyor. Yani <laughs> gereksiz hareketler bunlar. Manası azdı ve sırf şu kalkan, ölümsüz kalkan neydi? Ölümsüz yay mıydı? Ölümsüz kalkana yay sayesinde hayatta kaldı. Geliyorum oraya, geliyorum oraya, geliyorum oraya. Helal Tiyam. Bizim Syndra iyi oynuyor bu arada. Ha. Ben girerim ona. Ananı. Bok gibi combo yaptım. Anasını sikeyim. Bok gibi <laughs> oynadım ya. Ha? Düzgün oldu şimdi ya. Oğlum flash'ı basacağım, ultiye bastım. W'ye basacağım da E'ye bastım. Ne kadar kötü oynadım ya. Helal. Alışık değilim ya. Hala alışık değilim abi. Şöyle birazcık alıştıktan sonra Alistar'la harbiden yani güzel play'ler yapabilirsiniz. Bir şey yapamaz bu arada. Siktir git. <laughs> O hasara bak.
Neyse bizim takım gelmiyor. En iyisi base'leyelim ya. on sekiz asistim var. Ee, bence bir support olarak ve bir Alistar oynayarak üzerime düşeni yaptığımı düşünüyorum. Herhangi bir killim yok ki kill alamam ki yeni oynadığım bir hero ile nasıl kill alabilirim ki yani ki bir support hero'suyken nasıl kill alabilirim, o birazcık sıkıntılı. Bence üzerime düşenin fazlasıyla yerine getirdiğimi düşünüyorum gene de. Bizimkiler oyunu bitiriyor. Ben de onlara bir yardımcı olmaya gideyim. Bizim stamina var ya fena gaza geldi. Ben sadece izledim amına koyayım. Rastgele tuşlara bastım az önce. Adamlar F F de verdi. Güzel bir oyundu yani. Ben dediğim gibi üzerim düşenimi yaptım. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.